Hareketlenmeler var. Start görevi yardımıyla sorun giderildi. Start verildi ve açık grup 3 mücadele Profesör Doktor Kazım Köylü koşusu başladı. 4 numaralı Emir Enes için sıkıntılı bir çıkış oldu. Çıkıştan sonra rakiplerin 3-4 boy kadar gerisinde kaldı bu isim. 7 numaralı Invincible ilk metrelerle önde kabullendi. Liderliği aldı. Fark 2 boya kadar çıkardı. İç kulvardan 5 numaralı Gün Ötesi ikinciliğe sokulmuştu. Ancak hemen dışında 2 numaralı Bozkır Efes'i var. O şimdi viraja doğru giderken az farklı ikincilik temin etti. Bariyer dibinde kır rakibi 5 numaralı Gün Ötesi üçüncülükte. Onun hemen dışında ekürlerden 12 numaralı Şen Abdü yürüdü geldi. Dördüncüye yerleşti. Bariyer dibinde 5. 3 numaralı Dorun Ayaz'ı var. Dışarıdan dolanıp gelmeye çalışıyor. 9 numaralı Soylu Şah ki biraz dışarı doğru açıldı. Avantaj yitirir gibi. Jockey tekrar toparlamaya çalışıyor. Ki bu arada zamasıyla ilgili bir problem var sanırım 9 numaralı Soylu Şah'ın. Düzle yaklaşırken 7 numaralı Invincible koşunun lideri, 600 geçirken dışarıda 2 numaralı Bozkır Efesi'nin, içeride 5 numaralı Günötesi'nin takipleri sürüyor. Aralardan 12 numaralı Şen Abdu da öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyor. 3 numaralı Dorun Ayazı ile birlikte bariyer dibine 8 numaralı Karizmatik tuttu. Gerilerden buralarda öndeki mücadeleye 11 numaralı platformda katılmaya çalışıyor. İçeride 5 numaralı Gün Ötesi koşunun liderliğini aldı. Dışında 7 numaralı Invincible var. Onların dışından 2 numaralı Bozkır Efes'i gelmeye çalışıyor. Ancak 5 numaralı Gün Ötesi rakiplerinin önünde son 200'ü lider geçiyor. Fark 3-4 boy kadar içeriden 8 numaralı Karizmatik'in, dışarıdan 3 numaralı Dorun Ayaz'ın, onların dışından 7 numaralı Invincible atakları olsa da 5 numaralı Gün Ötesi farkı koruyor ve koşuyu kazanıyor. 8 numaralı Karizmatik ikinci oldu. 7 numaralı Invincible üçüncü olurken 3 numaralı Dorun Ayaz'ı dördüncüydü. 6 numaralı Haznedar'sa tabelayı tamamladı. Bursa ve Ankara'dan sonra 5 numaralı Gün Ötesi İstanbul'da da kazanmayı başardı. Bu koşuya Ercan Çankaya ile katılmıştı.